İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sizlerle beraber iftar için çok güzel bir sulu köfte tarifi yapacağız beraber. Öncelikle isterseniz malzemelerimizi sayalım, sonra yapılışına geçeriz. Burada yarım kilo 400 gram yaklaşık olarak kıymamız var. Orta yağlı. Orta boy bir soğanı ben küçük küçük doğradım, rendelemedim çünkü hani suyunun çıkmasını istemiyorum. Orta boy bir soğanım var. Bir diş sarımsağım var. Onu da ince ince kıydım. Ardından bir çay bardağı kısırlık veya köftelik bulgurum var. Bir adet yumurtam var. Burada baharatları sayacak olursak 1,5 çay kaşığı tuzumuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz, tekrar toz biber, kimyon ve pul biberimiz var. Şurada da hemen yarım yemek kaşığı buğday unumuz var. Bu köftemiz için gerekli olan malzemelerimiz. Şöyle hemen köftemizin yapımına geçelim. Öncelikle soğanla bir güzel kıymamızı yoğuralım. Bunu bu köfte tarifiyle birlikte fazla fazla yapıp dolaba da atabilirsiniz. Yuvarladıktan sonra yemekler için hazır bir avantaj olur. Şöyle hemen unumuzu ekleyelim. Baharatlarımızı ekleyelim. Bulgurumuzu ekleyelim. Ardından hemen yumurtamızı da ekledik. Şimdi bunu iyice yoğuracağız. Normalde yumurtayı daha az ekleyebilirsiniz. Hani yarım sarısını veya beyazını isteğinize göre. Ben ikisini de ekledim. Burada çok iyi bir 5-6 dakika yoğurmanız gerekiyor. Hop, buradan bir firar eden var. Tezgahımız gayet temiz. Hemen zaten gördüğünüz gibi kıvam tuttu. Burada salça eklemeyeceğim. Zaten yemek pişerken ona salça ekleyeceğim için ekstra köftenin içine bir salça eklememize gerek yok.
Gördüğünüz gibi bu kadarcık bile yoğurmadan hemen kıvam aldı. Birazcık yoğuracağım. Şöyle hatta hafiften bir su da ekleyebiliriz birazcık daha. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Çay bardağının yarısının çeyreği kadar şöyle. Kalanı da şöyle ekleyelim. Evet arkadaşlar, ben hamurumu diyorum. Kıymamı gayet güzel yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel birbirini tutan bir hamur oldu. Ele yapışmıyor. Şimdi şu şekilde alıyoruz. Elimizde inceltiyoruz. Yani yapmak istediğiniz kalınlığa göre değişir. Şöyle yapmak istiyorsanız o zaman, yani büyük yapmak istiyorsanız büyük parça elde edebilirsiniz. Ben minik minik yapacağım bugün. Şöyle gösteriyorum hemen. Benim için şu boy yeterli. Şu şekilde ayırıyoruz. Hatta biraz daha minik bile yapabiliriz. Şöyle. Kıymanızı yoğurduğunuzdaki o kıvamının güzelliğini zaten öyle hemen şekil alıyorsa gayet güzel bir kıvamda. Birazcık dinlendirdik tabi. Onun da etkisi var. Şimdi şöyle ilk postamızı yapalım. Öncelikle avucumuzu ıslatıyoruz. Şu biraz büyük olmuş. Şöyle yapalım. Ondan sonra şu şekilde şu kıvamı veriyoruz. Burada yan tarafta gördüğünüz gibi ne kadar pürüzsüz bir kıvam oldu. Un koymuş olduğumuz tepsimize yuvarlıyoruz. Şöyle. Yani büyük olursa eğer tekrar elimizle küçültürüz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu an kıymamızın yarısını yuvarladık. Şöyle 3-5 tane daha minik yapacağım. Gördüğünüz gibi hemencecik avucumuzu ıslattığımızda oluyor. Kalan kıymalı harcımı daha büyük fırınlık olarak yuvarlayıp dolaba atmayı düşünüyorum. Burada kıyma miktarının daha fazla baskın olmasını istiyorsanız eğer bulgur miktarını azaltabilirsiniz. Yani kıymayı arttırmaktansa bulguru biraz daha arttırırsanız kıyma oranı daha ön planda olacak. Gördüğünüz gibi. Una atmamızın sebebi hani dışında yuvarlak bir katman oluşturması. Fazlasını birazdan silkeleyeceğiz ama tepsimizi silkelemeden önce bir 15-20 dakika buzdolabında dinlendireceğiz ki hem köftelerimiz birbirini gayet güzel tutsun hem de dinlensinler. Gördüğünüz gibi hemen şekil alıyor. Şunları da yaptıktan sonra kalan kısmını büyük yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi yuvarlıyoruz. Hepsi güzelce ne oldu. Şimdi bunu dinlendirmeye yolluyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerimizi şu şekilde yuvarladık, beklettik, dinlendirdik. Bir güzel geldik. Şimdi salçayla birlikte yemek yapımına geçeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz kadar şu kadar böyle bir kibrit kutusunun yarısı kadar tereyağı tenceremize aldık. Ardından 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyduk. Burada soğan eklemiyoruz arkadaşlar. Çünkü köftemizin harcına zaten yarım soğan koymuştuk. O yemek için yeterli bir soğan miktarı olacaktır. Aynı şekilde küp küp doğramış olduğumuz patateslerimiz var. Şimdi sırayla yavaş yavaş hepsini yapacağız. Şimdi yağımız eridi arkadaşlar. Şöyle hemen bir yemek kaşığı kadar dolu dolu salçamızı alıyoruz. Şöyle birazcık daha alabiliriz. Bu kısımda biraz su eklemenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Çünkü bu salçayla yağ birleştiğinde kavururken sağa sola atlamasını engelleyecektir.
Gördüğünüz gibi sos kıvamına geldi. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken şey, yuvarlamış olduğumuz misketlerimizi şöyle fazla ununu alıp şöyle hemen içine yuvarlamak. Ekstra kıvam arttırmak için bazı tariflerde bu sosa da un katıyorlar. Ama biz zaten una buladığımız için bu üstündeki un onun için yeterli bir miktar olacak. Şöyle. Biz bu vermiş olduğumuz köfte tarifiyle yaklaşık olarak böyle gayet 7-8 kişilik bir yemek yapabilirsiniz. Ama ben şu an hem yarısını değerlendirmek, farklı bir konuda değerlendirmek için kendim ayırdım. Ama verdiğim ölçülerle gayet 7-8 kişilik bir yemek olabilir. Siz isterseniz patatesten hariç ilave olarak sebze, havuç olarak havuç da ekleyebilirsiniz. Şöyle. Biz bugün sadece patates, maydanoz ve sulu köfte yapıyoruz yani. Ekstra bir sebze eklemeyeceğiz. Arkadaşlar birazcık ben köftelerimi atınca hemen su ekledim. Şöyle bir miktar daha ekliyorum ve benim kullanmış olduğum patates birazcık unlu bir patates. Yani çok çabuk dağılabilen bir patates. O yüzden köftelerimi bir 10-15 dakika pişirdikten sonra patateslerimi eklemeye geçeceğim. Bu böyle. Herhangi bir baharatını da katmıyorum. Köftelerde baharat olduğu için. İçine patatesi kattıktan sonra buradaki diğer arkadaşları ekleyeceğiz kendisine. Bu böyle birazcık kısık ateşte kaynasın. Patateslerimizi eklemeye geçelim. Şöyle evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim sulu köftemizi. Gördüğünüz gibi. Köftemize ben içine demiştim tekrardan salça katmadım. Size ekstra istiyorsanız katabilirsiniz. Yani kırmızı kırmızı olmasını istiyorsanız. Şimdi patateslerimizi yine küp küp doğramış olduğumuz şekliyle birlikte ekliyoruz. Havucuna çok yakışacağını düşünüyorum. Tavsiye ederim o şekilde denemenizi. Şimdi arkadaşlar burada şöyle avuç içimde gösteriyorum. Zaten içinde kıyma da var. O yüzden biz sadece patatese katmak için şöyle birer fiske veya tutam, artık hangisini isterseniz, pul biber, karabiber ve tuz ekleyeceğiz. Tuzumuz da yaklaşık olarak böyle yarım çay kaşığı tuz, su miktarına göre şöyle Ekleyebilirsiniz. Tabii önceliğimiz tuzsuz olması, yani aşırı bir tuz ekleyip yemeği çok tuzlu yapmanın gereği yok. Nasılsa tuzsuzun çaresi var, tuzlunun yok. Bu şekilde kısık ateşte pişene kadar yemeğimizi pişireceğiz. En sonda maydanozumuzu ekleyeceğiz. Maydanozu en son eklememizin sebebi renginin ölmemesi, yani yemeğin içinde yerken de yeşil yeşil kalması. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi tam kıvamında. Ben altını kapatırken şöyle birazcık limon, bir iki damla limon sıkmayı öneriyorum. Hafif böyle bir ekşimsi tat bırakıyor. O da çok güzel oluyor. Evet, şöyle. Şimdi sizin için hazırlamış olduğum sunuma koyabiliriz. Şöyle. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz sulu köfte hazır. De şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Ve şunu söylemek istiyorum. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz videoları beğenerek bize destek olmaya da unutmayın. Teşekkür ederiz şimdiden.
Yeter.